Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Sardes Antik Kenti'ndeyiz. Burası Lidya'nın başkenti, paranın ilk icat edildiği, sikkenin ilk basıldığı yer olarak biliniyor. Bu karşımızdaki gördüğünüz büyük yapı buranın en büyük yapılarından birisi. Adı ise Gymnasium. Sardes halkının burada sosyalleştiği, spor aktivitelerini yaptığı ve aynı zamanda eğitim gördüğü bir yer. Büyük bir alana sahip. Sardes Antik Kenti Manisa'nın Salihli ilçesine bağlı Sart kasabasında yer alıyor. Salihli'ye 9 kilometre, İzmir'e ise 82 kilometredir. Eğer İzmir Salihli yönüne işiniz düşerse mutlaka uğrayın. Çok güzel bir yer. Şöyle size yakından da göstereyim. Yine buralarda yazılar yazıyor. Kırmızı boyayla yazmışlar. İşçiliği çok güzel. Burada bir kapısı var. Jimnasyumun hemen arkasında büyük bir havuz bulunuyor. Şöyle yanlarında hamamları var. Şu karşıda bir koruma altına almışlar. Bir diğer hamam bölmesi. Şurada da su kanalı var yine. Burada da bir bölme var.
Sardes Antik Kenti'nin şöyle bir girişi var. Bizans dükkanları, Roma Caddesi, Havra ve Hamam kompleksi bulunuyormuş. İlk olarak bizi tuvaletler karşılıyor. Roma döneminden kalmış tuvaletler. Halk tuvaletleri olarak da geçiyor. Eski adıyla Latrina. Sardes halkı tuvalet ihtiyacını burada karşılıyormuş. Ve tuvalet ihtiyacını karşılarken de sosyalleşiyorlarmış burada. Tabi tuvaletlerden sadece bu kadar kalmış günümüze kadar. Şöyle aşağı ineyim, göstereyim. Suların geçtiği kanalları da böyle görebiliyorsunuz. Şimdi diğer yerlere geçelim. Tabi hala kazı çalışmaları devam ediyor. Şurada sinagog yazılı bir tabela var. Burası Roma Caddesi olarak biliniyor. Dükkanlar var. Bir tane dükkanın içine girdim. Burası boya dükkanıymış. İki odalı. Muhtemelen boya üretim ve satış yeri olarak kullanılmış. Yakından çekeyim. Belki okumak istersiniz. Burada da haçlı tekne var. Şurada da kapısı var. Çıkalım şuradan. Burası bir diğer dükkan.
Caddenin ısıtma sistemi termal sistemle yapılmış. Pişmiş topraktan yapılmış kalın su boruları içinden geçen termal sıcak sular kentteki havuzların dolması için kullanılmış ve böyle kalorifer sistemiyle dükkanlara ulaşılmış. Bu da bir su borusu. Bir diğer dükkan. Burası da lokantaymış. Burada bir diğer lokanta. Roma Caddesi'nin bir diğer açısı. Şöyle sütunlar hala ayakta. Burada 5 tane var. Buradakiler maalesef yıkılmış. Kral yolunun başlangıç noktası olarak da biliniyormuş. Şöyle taşlarda izler kalmış. Buranın üstünü kapatmışlar. Çalışmalar hala devam ediyor. Şuradaki tabelada yazıyor eski ana cadde diye. Buradan geçenler bu dükkanlardan ihtiyacını karşılamışlar. Günümüzün çarşısı gibi. O dönemdeki hali böyleymiş. Roma Caddesi. Burası meskenmiş.
Bu dükkanın küçük olması ve içinde ilginç ev objelerinde bulunması buranın bir mesken olarak kullanıldığını işaret etmiş. Şöyle yakından da göstereyim. Eski halini. Bu objeleri buradan bulmuşlar. Bir diğer boya dükkanı. Yakup'un boya dükkanı yazmışlar. Burası yazıhane. Günümüzün ofisleri. Şurada küçük bir alanı var. Salyangoz ev sahipliği yapıyor. <laughs> Sütun devrilmiş. Şöyle bir yer var. Burada da bir salyangoz var. Burası Havra Ana Su Kanalı'ymış. Şöyle. Altta da göstereyim. Yine bir sıcak su borusu var. Burada yine bir merdiven var. Burası Sappatios'un dükkanıymış. Öyle yazıyor. Evet, görüyorsunuz eski su kanalları, yani su boruları ve günümüzün su boruları. Galiba bu kanal hala kullanılmakta. Burası bayağı derin.
Helenistik yapı basamakları yazıyor şuradaki tabelada. Burada da Havra'nın yaşlılarından Yakup'un dükkanı yazıyor. Devam edelim. Burada mozaikler var. Koruma altına alınmış. Burası sinagog, yani Havra ön avlusu. Şu ortada gördüğümüz çeşmesi. Burada ibadet öncesi bu çeşmeyi temizlenmek için kullanıyorlarmış. Biz daha önce burayı ziyaret ettiğimizde üstü kapalı değildi. Şimdi üstünü kapatmışlar ve yerdeki mozaikler zarar görmesin diye halı koymuşlar. Yani bu halılardan yürüyeceğiz. Mozaiklere zarar vermemek için. Bu da eski hali. Şu çeşmenin tamirini gösteriyor. Şu açıdan da göstereyim. İbadet öncesi ellerini yıkadıkları, temizlendikleri yermiş. Burası Havra'nın ana salonuymuş. Şöyle eski hali. İbadet yaptıkları yermiş.
Mozaiklerin hepsi birbirinden farklı. Burada sırt sırta vermiş iki aslan var. Burada kartal figürü var. Aynı şekilde burada da kartal figürü ve sırt sırta vermiş iki aslan. Şu ışıkta daha güzel gözüküyor mozaikler. Nasıl bir işçilikle yapılmış. Aynı şekilde burada da var. Burada bir kapı var. Burası dünyanın en büyük 3. havrasıymış. Bayağı büyük. Bu bölümde buraya kırmızı bir yazı yazılmış. Merhaba. Şimdi Artemis Tapınağı'na geldik. Müze kartı olanlara giriş ücretsiz. Ama normal ücret ise 110 lira. Eğer gelmek isterseniz aklınızda olsun. Müze kartı çıkarmak da 60 lira. Şurada da kediler var. Şimdi gelin birlikte gezelim. Artemis Tapınağı'nın girişine geldik. Burası kazı eviymiş. Yakından çekeyim, okumak istersiniz belki. Böyle büyük bir alana yayılmış Sardes Antik Kenti.
Burada Sart Amerikan Hafriyat Heyeti Başkanı adına anısına bir tane çeşme yapılmış. Daha önce geldiğimizde şu kolu çevirince su akıyordu ama artık akmıyor. Girişte şöyle bir yazı var. Bu eserler kendi malınızdır. Duvarlara yazı yazmayın diye. Evet, Artemis Tapınağı dünyanın en büyük tapınaklarından birisi. Ve şu an sadece iki sütunu ayakta kalmış. Merdiveni olan bir bölüm var. Bakın, Artemis Tapınağı'nın eski hali. Aslında böyleymiş. Günümüze gelene kadar sadece iki sütunu kalmış. 1750 yılında, 1910 yılındaki olan halleri. Burada da vinç var. Bu vinç 5 tona kadar ağırlıkları kaldırabiliyormuş. Yani tarihi eserleri bu vinçle kaldırmışlar ve yerlerine koymuşlar. Karşıda sütunların başlıkları var. Burada da büyük mermerler var. Bayağı büyük bir yer ve her yer mermer. Bu mermerleri nasıl kaldırdılar, işlediler, böyle yerleştirdiler. Mermerin büyüklüğünü görebiliyor musunuz? Ne kadar büyük. Bütün sütunlar böyle parça parça yapılıp üst üste konulmuş. Parçaları hepsi ayrı parça ve bütün sütunun altındaki şu silindir olan yerler hepsinin farklı desende.
Burasının bir farklı deseni var. Ve hepsini parça parça birleştirip böyle sütun haline getirmişler. Tabii o zamanla nasıl yaptılar bilmiyorum. Şöyle küçük bir yeri var. Bakın şuradaki sütunun deseni farklı. Artemis Tapınağı 800 yıl boyunca kullanılmış ama buna rağmen hiçbir zaman tamamlanamamış. Bakın şöyle yapım aşamaları da var. Nasıl kaldırdıklarını gösteriyor. Burada birleşme aşamaları var. Ne kadar büyük olduğunu görüyor musunuz? Biz şu an buradayız. Ve hemen yanında da geç Roma M Kilisesi varmış. Şimdi kiliseye bakalım. Burası da kilisenin içi. Tabii günümüz tuğlalarını da eklemişler buraya. Bakın mermerin büyüklüğüne. Bu da birleşim yerleri için açılmış yerler galiba. Burada boynuza benzeyen bir simge var. Sütun da burada kalmış. Ve birileri buralara isimlerini yazmışlar. Buraya isim yazınca ne oluyor acaba? Bakın sütunun bir diğer deseni de burada. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.